Olduğumuzu vurgulamak, bu ilke ve inkılapları geleceğimiz olan gençlerimize ve torunlarımıza bildirmek ve benimsetmenin gerekliliğini de özellikle dile getirmek azim ve inancındayız. Çünkü Atatürk, Türk milleti ve vatanı için büyük fedakarlıklarda bulunmuş, dünyada mazlum milletlerin hürriyet ve bağımsızlık mücadelesine idol olmuştur. Milletimiz için büyük işler yapmanın gayreti içinde olmamız gerektiğini hiç unutmamalıyız.
Bu vesileyle geçmişte bir büyüğümüzden duyduğum kısa bir anekdot anlatmak istiyorum.
Bir kitapçık. Kitabın adı Onun için Yazılanlar, Söylenenler. Her 10 Kasım'da, her bayramda kitaplığımdan çeker, bazı şeyleri okurum. Ama bitmiyor. Bir daha okurum, bir daha okurum, bir daha okurum. Burada hangisinin önce okunacağı, hangisi tercih edileceği o kadar zor ki, o kadar birbirinden değerli yazılar, değerli ifadeler var ki, yalnız bir tanesini ben okuyacağım kısa olduğu için, sizi sıkmamak için. Bu da Başvekil Celal Bayar'ın bir konuşması bakın. Kısa olduğu için bunu aldım. Daha çok şeyler var da.
Cumhuriyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur.
Diyor ki,
Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir vaziyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.